Ya benim şekerlerim nereye gitti? Çikolatalarım vardı benim. Kim yedi benim çikolatalarımı? Abla abla. Abla abla, benim abur cuburlarımı sen mi yedin?
Ben görmedim ki, ben tablet oynuyordum. Ben hiçbir şey görmedim.
E kim yedi o zaman?
Bilmiyorum ki, ben de merak ettim. Hadi gidip bakalım. Ee, burada kimse yok. Hadi Nisa bakalım. Ha?
Aa.
Nisa hepsini mi yedin?
Abla ben hiçbirini ellemedim ki. Bunları kim dağıttı?
Nisa sen yemediysen bunları kim dağıttı?
Abla bilmiyorum ya.
Hadi gel evi arayalım.
Ee, abla kimse yok.
Aa Nisa salondan ses geliyor.
Hadi bakalım.
Aa.
Abla bunları biz mi dağıttık böyle?
Hayır ya, biz bu kadar dağıtmamıştık daha önce. Hı.
Allah Allah. Hadi abla toplayalım ya.
Aa Nisa kapı çaldı.
Aa!
Aa.
O ne abla?
Apartman görevlisi ekmeği bırakmış.
Hı?
Nisa ya. Sen benim yanımdaydın. Ben de senin yanındaydım.
Evet abla biz değiliz.
O zaman biri daha var.
Evet abla hadi bulalım.
Ee Nisa kimse yok.
Abla aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Şimdi dışarı çıkıyormuş gibi yapacağız.
Ee sonra?
Bizim gittiğimizi sanacak.
Aha aynen doğru söylüyorsun Nisa.
Hadi gel koşalım. Abla aç kapıyı. Abla geri kapat. Abla bu nereden çıktı?
Nisa maymun nereden gelmiş?
Abla bu mu yapıyormuş bunları?
Evet Nisa. Nisa hadi bunu yakalayalım.
Abla yakalayınca ne yapacağız?
Ya bilmiyorum ki, önce bir yakalayalım da.
Abla nasıl yakalayacağız?
Hmm. Gel benimle. Bununla.
Aa, muz. Doğru. Güzel fikir abla.
Hadi gel benimle. Hadi gel Nisa. Nisa hapsi getirelim. Heh oldu. Hadi Nisa saklanalım.
Aa abla geldi.
Evet Nisa. Hadi gir içeri, gir içeri.
Bir.
Nisa muz var orada, girsene.
Abla girmiyor bu ya.
Girecek Nisa, girmesi lazım.
Hadi gir, gir, gir. Ay şuna bak ya.
Aa giriyor Nisa.
Az kaldı abla girecek. Girdi oley.
Girdi oley.
Demek sen yedin benim abur cuburlarımı.
Bravo Nisa.
Bravo abla, çak.
Çak.
Baba, baba, baba.
Geldim geldim. Ne oldu? Beni çağırıyorsunuz.
Melisa maskelerle kuma gömüldü, bulamıyoruz.
Evet.
Aa.
Evet, bir sürü maske var.
Ya hayır, orada yılan, timsah her şey var. Olmaz ki orası.
Baba bilmiyorum, hepsinin arasına girdi baba.
Denizin kenarı. Denizin kenarı, yürüyün. Çıkartalım şunu. O hangisinde olduğunu nereden bulacağız?
Baba bilmiyorum.
Ya yürüyün çabuk. Aa, çadır, çadırın içine baktınız mı?
Çadırın içinde değil, biz baktık.
Evet.
Çadırın içinde yok mu? Aa dur, gördüm. Hangisinde olduğunu gördüm zaten. Aa bak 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 bak. Aa bunda bunda. Aa bunda. Gördüm gördüm. Aa komik. Komik iskelet değil mi bu? Tamam, bunun altında Melisa. Aa bonus kafa var. E, pörtlek göz var. Korsan var. Aa Squid Game var Nisa. Squid Game içine.
Baba Hello Neighbor'ın altında kesin.
Hello Neighbor'ın altında mı? Hello Neighbor'ın altında. Bilmiyorum ki.
Baba sonra bonus kafa var.
Ha, bonus kafa var. Aa su avatarın altında olabilir mi? Bonus kafa. Tamam bence.
Baba kesin Hello.
Hayır hayır bence şunun altında. Gel gel. Bak ben size söyleyeyim. Bunun altında. Bak gördünüz mü? Kafasını kaldırmış. Azra, Nisa bak kafasını kaldırmış. Pörtlek gözü görüyor musunuz? Açıyoruz, geçin. Azra bulduk bulduk. Tamam merak etmeyin şimdi. Bunun altında mı ya? Bunun altında boş gibi. Bonus kafa da burada. Bunların altında olabilir mi? Neyse boş verin. Açıyoruz. Bunun altında. Evet eminim. Bir, iki, üç. Hah burada. Ha burada yok.
Baba bunda değilmiş.
Ha bunda yok.
Baba kesin bundadır.
Onda olabilir mi? Açalım bakalım. Bunun altında olabilir mi? Azra.
Evet baba kesin bunun
Azra, Melisa bunun altında. Evet evet.
İki, bir, ay.
İki, bir. Yok.
Baba bunda da yok.
Yok boş. Aa korsan ya. Azra korsanın altında. Bunların hiçbirinde çıkmadı. Azra. Nisa. Aa korsan.
Baba kesin bundadır.
Şunun dişine bak. Sapsarı. Dişlerini fırçalamıyor bu. Nisa bu dişlerini fırçalamamış.
Evet baba.
Çok ayıp. Korsan eve gidince dişlerini fırçala. Aa Melisa bunun altında mısın? Bir, iki, üç.
Kesin bunda.
Azra aç. Aa bunun altında da yok.
Yok. Baba ben biliyordum.
Ya Nisa sen söylemiştin ya.
Bunun içindeydi. Evet.
Azra biz Nisa'yı dinlemedik. Hello Neighbor'ın altındaydı.
Evet.
Squid Game'in altında da olabilir ama bilmiyorum ki.
Baba kesin bunun içindedir.
Tamam bir, iki. Oh, ses nereden geldi?
Baba
Melisa duyuyor musun bizi?
ha ha dedi.
Ses gelmiyor.
Melisa duyuyor musun? Ah.
Baba ses geliyor.
Duyuyor musun bizi? Oh, duyuyorum diyor.
Baba duyuyorum anlamına geliyor bence.
Hello neighbor, hello neighbor. Buradayım diyor. Aç aç. Bir.
Baba buradayım diyor bak.
Evet ben size dedim ya.
Ben biliyordum ya.
Nisa sen söylemiştin aslında. Bir, iki, üç. Aç Azra. Burada. Ha burada yok.
Baba bunda da değil.
Aç. Ha nereden geliyor ses? Ha Squid Game. Ya Squid Game Nisa gel ya Squid Game ya. Evet Squid Game. Ben size söylemiştim Squid Game'de diye.
Baba burada.
Bonus kafa.
Baba.
Orada da bonus kafa var. Bonus kafa ikizmiş.
Az önce de ses geldi.
Aa burada da var. Nereden geldi? Aç burada ya Squid Game'in altında.
Baba evet bunun altında.
Bir, iki, üç. Aç Azra. Aa burada da yok.
Yok bunda da yok.
Yok artık ya. Melisa sesimi duyuyor musun? Aa su avatarından geldi. Bu taraftan geliyor ses. Su avatarından geliyor Nisa. Nisa su avatarından geldi ses. Ha, ben size dedim su avatarı diye. Bir, iki, üç.
Evet baba demişti.
Aç.
Yok.
Yok artık ya.
Nerede bu?
Ha, bunun altında ya. Açın.
Ha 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 dedi baba.
Aç aç.
Baba şundan geliyor.
Allah Allah, bunda da yok.
Baba kesin şunda baba.
Hangisi? Bu mu?
Evet.
Melisa burada mısın?
Oo.
Ya buradan geldi ses, bir yerden geliyor ama.
Baba buradan geliyor.
Melisa sesini duyuyor musun? Bak burada, aç aç, tavşanın altında.
Baba burada.
Bir, iki, üç, aç Azra. Ne oldu? Boş mu?
Baba.
Odam boş. Ne oldu?
Burada.
E biz bonus kafayı açmıştık.
Hayır baba, iki tane vardı.
Ha biz oradakini açtık. Nisa koş şunu bir aç bakayım. En baştakini. Koş koş Nisa neredesin? E biz onu açmadık mı? Aa. Aa iki tane mi varmış? Aa iki tane varmış. Aa bunun altında mı?
Hareket ediyor.
Hareket ediyor. Aa burada da bonus kafa varmış. Aa, aa ses buradan geliyor.
Ay.
Melisa sen misin? Melisa sen misin değil misin?
Kafası kıpırdıyor.
Kafası kıpırdadı. O, aa bonus kafa. Aa dur dur.
Evet mi diyor acaba?
Anlamadım.
Ha.
Hey Melisa sen misin?
Baba ha diyor.
Melisa sen misin? Sesimi duyuyor musun?
Kafa sallıyor baba, evet benim diyorum.
Aa kafa kafasıyla duyuyorum mu diyor, anlamadım ki.
Bilmem diyor.
Kum mu döksek şöyle? Kum dökelim içine. Bak şu kumu var ya, şöyle alalım. İçine dökelim böyle. Aa, aa gör. Aa kulağı var. Aa kulağına kum dolmuş.
Baba kıyafeti var.
Kıyafeti var mı?
Evet baba.
Aa korsan kıyafeti var. Bir saniye dur. Aa, aa durun. Durun, korsan kıyafeti var bunda.
Ten rengi var.
Aa ten rengi var. Bence burada. Melisa burada, burada. Hazır mıyız? Açalım. Açalım Nisa. Aa, aa elleri var.
Eli.
Eli var. Aa bir tane daha el var mı? Tek mi eli var? Bir tane mi eli var? Yok ya, bu Melisa değil ki. Bu başka biri.
Baba. Baba eli, eli var.
Aa bu başka biri. Melisa'nın böyle kıyafeti yoktu ki. Melisa'nın böyle kıyafeti yoktu. Ama Melisa'nın böyle kıyafeti yoktu.
Aa! Baba.
Ne oldu? Aa, aa kolları havaya kalktı.
Hareket ediyor bu.
Melisa sen misin? Aa bacakları kalktı. Bacakları kalktı. Aa, aa kalkıyor. Aa Melisa'ymış.
Ay ödümü kopardı.
Aa Nisa, Melisa buradaymış. Ya Melisa ya. Melisa var ya, endişelendik. Nerede olduğunu bulamadık senin.
Ödümü kopardı.
Sen nasıl burada? Bir şey diyeceğim. Sen bir şey diyeceğim.
Baba ödüm koptu.
Burada sen kendini nasıl gömdün kuma? Ben çok merak ediyorum.
Biraz sokak çocuklarından yardım aldım.
Aa yardım mı aldın? Nasıl?
Beni bulamadılar ki.
Çocuklardan mı yardım aldın? Aa çocuklardan yardım. Koşun, yakalayın şunu, kaçıyor.
Ya.
Melisa nerede Nisa?
Bilmiyorum ki. Oo bu müzik.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Maskelerin yanına koş.
Çabuk. Melisa burada mısın?
Abla burada mısın?
Nisa acaba Melisa Bunun altında mı?
Bilmiyorum. Bence örümcek adamın altında.
Melisa.
Burada mısın abla? Bonus kafanın altında.
Ses ver. Vallahi burada yok.
Evet, burada yok. Squid Game müziği geliyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık diyor.
Nisa, Melisa'yı bulmamız lazım.
Gel şu maskelerin altına bakalım. Sence hangisinin altında?
Acaba tavşanın altında mı?
Yok ya, sanmıyorum.
O zaman Squid Game'in altında.
Yok ya, sanmıyorum.
Çılgın palyaçonun altında mı?
Yok ya, sanmıyorum.
Kesin Hulk'un altında.
Bence değil.
Hello Neighbor.
Hayır.
Spider-Man.
Ee, hayır.
Bonus kafanın altında mı?
Bence.
Sence bonus kafanın altında mı?
Bence bonus kafanın altında.
Hadi bakalım. Melisa, burada mısın?
Bence burada.
Açayım mı Nisa?
Ee, bence belki başkasının altındadır ama bence burada.
Bir şey çıkar mı?
Bilmiyorum ki.
Hadi açalım, deneyelim bari.
Tamam.
Bir.
İnşallah çıkar.
Hadi üçe kadar say.
Bir, iki, üç, aç. Ya.
Boş. Hiçbir şey yok.
Aa, Spiderman'e bakalım.
Evet, hadi açalım bakalım. Say. Melisa, buradasın değil mi?
İnşallah buradadır inşallah.
Melisa. Tamam Nisa, hadi açacağız. Bir, iki, üç.
İki, üç. Ya, bunda da yok.
Bunda da hiçbir şey yok.
Aa, Hello Neighbor'ın altında kesin.
Bak gözlük.
Gözlük var. Gözü gözükmesin diye.
Melisa, orada mısın Melisa?
Ben, bence bunun altında.
Ne?
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ses geliyor.
Çabuk ablama bulalım Sevgi.
Hemen bulmamız lazım.
Hadi. Üç, iki, bir, aç. Ya bunun altında da yok.
Aa, Melisa!
Ahu!
Melisa! Melisa! Ses ver.
Sevgi açalım hadi.
Emin misin Nisa?
Bence bunun altında.
Bir, iki, üç.
Ya bunda da yok.
Ya hiçbir şey yok.
Aa, Squid Game.
Bir saattir Squid Game müziği çalıyor tabii ki de bunda.
Evet.
Hadi açıyorum. Açayım mı sence?
Bence bilmiyorum. Bence bundadır. Oh.
Ya yine çalıyor.
Yine mi yeşil ışık, kırmızı Işık çalıyor ya.
Acaba açmayalım diye mi çalıyorlar?
Bilmiyorum. Ablam kesin açmayalım diye yapıyor.
Kesin bunda.
Evet. Üç, iki, bir, aç.
Hadi. Yine hiçbir şey yok.
Yok.
Nerede bu kız?
Aa, palyaço.
Artık bunda olsun yeter.
Bence bunda.
Hem uğur böcekli. Umarım bundadır.
Evet. Ablamın en sevdiği hayvan böceği.
Hadi açsak mı, emin misin?
Bence bunda.
Melisa. Ya ses ver Melisa ya, hiçbir şey demiyorsun.
Evet.
Gözlüğe bak Nisa. Açalım mı?
Bence açalım.
Açıyorum hadi say.
Bir, iki, üç. Aç. Ya bunda da yok.
Saçtan başka hiçbir şey yok burada.
Aa, tavşan.
Bak uzun kulaklı. Hem de bu maskeyi daha önce görmemiştim ben Nisa ya.
Oo, bak. Bu en sevdiği gözlük.
Farklılık olsun diye. Kaç tane gözlüğü varmış ya. Açalım mı? Gözlüğüne bakalım şimdi. Kaldıralım hadi. Melisa. Melisa. Alo. İki, bir.
Bunda da yok. Nerede?
E hiçbirinde yok, açtık hepsini.
Nerede? Sevgi nerede bu ablam?
Bilmiyorum, hepsine baktık. Nerede bu kız?
Nerede?
Bir ses geliyor.
Nereye gidiyor?
Neredesin?
Aa, abla!
Melisa. Melisa neredeydi?
Aa!
Squid Game sesini yani. Yeşil ışık, kırmızı ışık sesini duydum. Siz denize kaçtım.
E biz de seni burada arıyorduk.
Evet.
Bunlar ne ya?
Bunlar ne? Bir daha yanımızdan ayrılma.
Evet.
Ses geliyor.
Ee, yeşil ışık, kırmızı ışık.
Duyuyor musunuz? Denize kaçın. Allah Allah Allah.